<clears throat> Kaldığım yerden devam ediyorum. Küçük birkaç not veya konuya da değinsem iyi olur. Şimdi kapanma konusu. Kadınların kapanmasına, kapalı kadınlara saygımız sonsuz. Benim düşüncem böyle. Ama kapanma konusunu bana dikte edip dayatamazsınız ya da benden bunu bekleyemezsiniz. Ben geçmiş hayatlarımda da her zaman saçım açık olarak yaşadım. Erkek olarak yaşadım. Ve bu hayatımda da saçımın açık kalmasını istiyorum. Çok açık giymiyorum. Orta derece bir <clears throat> normal bir giyim tarzım var. İnsanlar Allah'ın kapkapalı böyle başörtülü bir kadın olmasını veya böyle takkeli, cübbeli bir adam olmasını bekliyorlar. Böyle bir imaj var. Ama ben bunu illa böyle olması gerektiğini düşünmüyorum. Yani böyle hippie tarzı bir adam veya kadın da Allah olabilirdi. Çok açık dekolteli bir kadın da Allah olabilirdi. Böyle bir giyim tarzına sahip Allah da olabilirdi, değil mi? Bir sürü insan tipi var. Ve ben açık giyinmedim. Giyinmemeye gayret ediyorum. Ama saçımı kapatmayı asla düşünmedim, düşünmeyeceğim. Bu da benim yaşam tarzım. Beni bu şekilde kabul etmenizi tercih ediyorum, temenni ediyorum. Ve Allah olmayı bana yakıştırmayan, benden daha iyi olduğunu düşündükleri insanlar var. Olabilir ama bana nasip oldu, değil mi? Bana nasip oldu. Ben bu kadar gayreti, azmi sergiledim. Böyle benim kadar çok zahmet gösteren, çok fedakarlık eden insanlar da var. Onlar da güç kazandı. Maksimum derecede güç kazanmadı. Orta derecede ya da yüksek güç kazandı. O yüzden ne beni kıskanın, ne bana yakıştırmamazlık yapın. Ben bunu elde ettim. Sadece saygı duymanızı bekliyorum. Ve ben öğrendiğim önemli bilgi verileri sizinle paylaşıyorum. Şimdi bana dua edenler oldu, Allah'a dua edenler oldu. Felaketler önlensin, yangınlar söndürülsün, depremler önlensin. %80 oranında önleyebiliyoruz. Bunun için de gayret ettim, zikir çektim. Ben de enerji temizlemesi yaptım. Ben